Selamlar arkadaşlar. Bir yeni Rise Online videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi en son bölümümüzde 60 level %80 civarlarındaydık. Şu an level alarak başlayacağız inşallah bölümü, öyle söylemiştim zaten. Tyrant slotuna geldim. Full okçulardan bir parti oluşturdum burada. Bir tane DB, bir tane buffer'da Priest'i koyduk. Yardırıyoruz. %5'lik yemek SC'sini bastım ben. Bu asparagus poached egg 20K mı 30K mı ne, bayağı ucuz zaten. Bunu bastık. Bununla 65K alıyorum burada. Ama şimdi 61 level olduğum zaman ne olacak? Premium'un verdiği %20 X bonusu %10'a düşecek. Ne kadar X düşer bilmiyorum. Onun sonrasında da 4 level daha kasmamız gerekiyor 65 level olmak için. 65 level olduktan sonra da sizlerle birlikte bol bol PK atacağız. Bol bol farm yapacağız ve çarımızı dizmeye tam gaz devam edeceğiz abi. Bu süreçte sizlerden tek beklentim videoları bir beğeni atmanız, kanalda abone değilseniz abone olmanızdır. Onun dışında da her sabah saat 9'da Twitch TV Bahadır Akman'da yayındayız abi. Bol bol çekiliş yapıyoruz, muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz, oyunumuzu oynayıp eğleniyoruz. Eğer müsaitseniz hepinizi Twitch kanalıma bekliyorum. Onun dışında da küçük bir duyuru da Instagram üzerinden mousepad, anahtarlık, Rise Online materyalleri çekiliş yapacağım. Instagram bakma numarayı takip etmeyi unutmayın. Hadi fazla uzatmadan gelin şurada Tyrant'tan levelimizi alalım, keyfimize bakalım. Bir tane daha Dex Scroll geldi. İkinci oldu. Bir saat, bir buçuk saattir buradayım. İki tane şundan attı. Slot'un iki tane drop'u mevcut. Bunlardan biri Mino Axe. Mino'da 25M falan şu an. Bir de Taberi satıyor. Kılıç, o da Warrior silahı. O da bir 12-13M yapıyor. Onun dışında da Epic SC'leri, Cartçurt falan atıyor. Farklı bir drop göremedik. 99.87 yüzdemiz, %0.13 kaldı. 0.03 geliyor bakalım. Level aldıktan sonra ne olacak? Resmen rap yapıyorum şu an. Yani spiker olarak gidip başlayayım. Yani ne bileyim, Beyaz TV'de falan güzel bir spikerlik yaparız herhalde abi. Level alsın artık. Gerçekten X kasmak çok zor. X görevleri de iki kat yükselmiş abi. Death Valley dışındaki haritalar, pardon Dorion dışındaki haritaların. Haggard'daki X görevleri diyorlar ki 64 level %60, 55 olduktan sonra direkt 65 level olmanızı sağlıyormuş. Bakalım onları da görürüz. Duruma göre basarız. Şimdi ilk hedefimiz 62 level olmak. 62 skill açılması için. Bir tane daha canavar kestikten sonra levelimiz geliyor. Şöyle huzurunuzda son Tyrant'ımızı kesiyoruz. Okçularla gayet hızlı dönüyor. Ölmezsem hop ve level aldık abi. 61 level, hayırlı uğurlu olsun. Böyle devam edeyim. Bakalım X ne kadara düşecek. 65K veriyordu. Şunu da keseyim şöyle. Haydi. Vuruyorum. 60K'ya düştü. 5K azaldı. Yapacak bir şey yok diyoruz. Kasmaya devam ediyoruz.
279 milyon exp. Sizlerden tek ricam bir like. Hadi bakalım başlayalım tekrardan. Evet, artık salacağız Tyrant arkadaşlar. %8.70'e dolduk. Dungeon'lara girmeye çalışacağım. Dungeon'lar sıkıntı yapıyor. Gerçekten girilmiyor. Buradan Adventure Dungeon diyorsun. Solo Dungeon, Hard diyorum. Start diyorum. Max Server Limit hatası veriyor. Bunu en kısa zamanda düzeltecekler inşallah. Böyle tıklayarak deneyeceğiz. Girebilirsek gireriz. Giremezsek yapacak bir şey yok. Şimdilik devam edelim kasmaya. Arkadaşlar Dungeon'a hala giremedik. Ondan dolayı şöyle gezinirken bir anda bir mage partiye denk geldim. Petleri yokmuş. Ben de premium yeni kırdırdığım için pet olarak takılıyorum. Onun dışında da iş yapıyoruz az çok. Okçuyla çalışıyormuşuz gibi gösteriyoruz ki partide kalalım. Ama tabii ki kendi arkadaşlarından biri geldiği zaman bana yol verirler. Ama petleri olmadığı sürece ben de burada takılırım. Güzel X kastık bu arada kısa bir sürede. %2 %3 kastım. Yani mage'ler çok rahat kasıyor abi. İnanılmaz rahat kasıyorlar. Death Valley'de de çok güçlüler. Ama tabii ilerleyen süreçte artık mage'lere tek atmaya başlayacağız inşallah. Bu şekilde yardırıyoruz. Bize drop gelmedi daha, sadece şu kanatlardan attı. Bu şekilde kasacağız bakalım, ne kadar durursak o kadar iyi bizim için. Devam. Şimdi dışarı çıkacağım. Çıkmadan önce de pet var ya, çarı bırakıyorum magelerin yanına. Petli bir mage gelene kadar duracaklar. %12.53'te bırakıyoruz burada. Bakalım eve geri geldiğinde çar ölmüş mü olacak, ne olmuş olacak bilmiyorum. Hayırlısı be diyelim. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Eve geldim. Mage'ler %14.5'a kadar kasmışlar. Şöyle bakarken bir anda beni partiye aldılar. Undead King'e çektiler. Işık da tuhaf vuruyor. Bunu ayarlarım ben. Bakalım burada kasacağız. Drop olarak da bir şey gelmemiş. Hayvan gibi drop atıyordu. Neyse bakalım, şimdi her şeyi silelim. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar Narun Tower 17. kata geldim. Burada Greybane'ler var. Herkes bunu konuşuyor. Güzel drop'u var diye takı atıyorlar falan diyorlar. Birkaç arkadaş da YouTube'a video çekmiş sanırım. Onlara da baktım. Geldik buraya, bakalım harbi denedikleri gibi yüksek drop oranı var mı göreceğiz. Bir SC duracağım. Zor kesiliyor. Bende item da yok ama görev itemlarıyla rahat rahat dönebiliyorsun. Burada bu arada pet'i de çıkartabiliyoruz. Ve yani boş. Birkaç kişi var. Herkese yetecek kadar canavar da var. Bu şekilde kesiyoruz. Bayağı bir pot gidecek. Drop attıkça sizlere buraya ekstra olarak göstereceğim. Bakalım ya. Böyle pendant falan atarsa eğer zaten direkt köşe abi. 2.5 GB yapıyor. Ama şu an sadece pot görüyoruz. Şunu da keseyim. Bakalım bir. Nasıl bir drop alacağız. Hadi yavrum. Combo gayet kolay bu arada okçuda. Yerine ordun yere tıklayarak yapıyor bazıları da ben direkt S combo yapıyorum. S3 S4 4 S3 S4 4 şeklinde oluyor. Orada su gibi içiyor spotu ya. Spot inşallah kurtarır abi. Böyle bir tane daha çıktı yanında. Ay ay, hayır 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 hayır. Yere ölmedi anasını satayım.
Diğerini öldüremiyorum, diğerini şu an. Olaya bakar mısın? Tamam, şunu öldüreyim. Bir bok çıkmadı. Hadi bunu da keseyim. Çok vuruyorlar bu arada. Bu arada inanılmaz ucuz SC'ler ya. Bak şu 50'şer tane SC aldıydım. 200 keşe mi 300 keşe mi ne aldıydım. Oyun başından beri bitmedi. Hala duruyor. Süper. Devam. Şimdi görevi aldım. Bu arada 40 tane keseceğim. 6 milyon exp alacağım. 10 tane falan kestim. Farkında olmadım. Bir tane Narun Stone almış. Bunu kırdırabiliyoruz arkadaşlar. Piyasası ne kadar bilmiyorum. İçinden ne atıyor onu da bilmiyorum. Genelde elit elder şeyler atıyor diye biliyorum. Silah değil de kıyafet tarzında. Buradaki eksi bitirdikten sonra, görevi bitirdikten sonra uzarız. Bu arada zor kesmesi beyler. Ay. Lan video açtığım zaman ölmeyeyim ya. Acayip pot gidiyor. Böyle iki kişi gelsen, bir tane Priest'e gelsen yanına BP, inanılmaz güzel droplar alınabilir. Tabi daha drop görmedik. Deniyoruz bakalım. Patrio 65 level full item gelmiş burada. Manyak gibi kasıyor. Bir pendanta bak arkadaşlar, şakasız. Bir tane STR pendant yani 2,5 milyar <laughs> falan yapıyor şu an oyunda. Şundan bir tane atacağı drop. İnanılmaz ya. Piyasa var ya, üf. Biz onu ceplemeyiz. Çarı dizeriz direkt. Yani farklı eşyalar alırız. İnşallah atar diyelim. Devam edelim. Daha 12 tane oldu. Evet arkadaşlar, bitirdim farmı. 50 dakika falan durdum. Görevimi yaptım. Hem bir tane Narun Stone aldık. Çitin de alamadık. Ne bileyim eksi olarak takı da alamadık. Yeterli. Güzel bir exp alacağız. Görevleri çok yapmayı düşünmüyordum ama bunların tower'ı kurcalarken de güzel exp olduğunu görünce dedim ki neden yapmayayım. 15.22'den bakalım 17.45'e attı. %2.23 exp verdi. Olsun diyelim. Bütün potlarımız bitti. Bankadaki diğer potlarımızı kullandık. Bizi 2M falan geriye atacak bu durum. Olsun, 12M oldu zaten, kaç M'le başlamıştık 61'den sonra. Fena değil. Şimdi bir exp pot arayalım. Şimdi arkadaşlar bunu burada kırdırabiliyoruz. Bakalım bundan ne atacak. Denedim. Randomly new item denedim. Lag çok fazla var. Diyorum şu an. Oh. Summoning Scroll ne lan? Abi şaka mı ya? Scroll that magician needs summon players. Mage'lerin TP yapması için gerekli olan scroll diyor. Bu şeyde satılıyor mu acaba? Sundries'te satılıyordur bu. 1M falandı bu arada Narun Stone'un değeri. Baktım ben. Farklı bir şey zannettim böyle, hiç görmediğim bir şey de. Tam bakalım.
Çok lag var şu an. Open store aynen. 10K. Puh, Allah kahretmesin ya. Kırmayın. Gerek yok. Saat gece 12.02 geçiyor şu an. Böyle akşam bakalım bir oyuna bakacağım dedim, geldim. İki dungeon denedim. Girdim vallahi beyler. Şimdi boss'a da geldik. Onun dışında biraz Graveguard'larda kastım. Umarım şimdi saat 12'den sonra haklar sıfırlanıyor ya. Umarım benim hak 12'den sonraya düşmemiştir. Düşmez diye düşünüyorum. Hızlı şu boss'u keselim de. Drop alalım be. Garibanın yüzü gülsün be. Orada jump potum bitti, cash de yok. Hemen bir oynak yapmam lazım. Canı şu an %10 arkadaşlar. Öldüreceğim. Hadi bakalım be. Boşatma, boşatma. Vallahi umutluyum ya. Yalan yok. Bir tane drop atsan yeter bana. Böyle drop'u göreyim yani. Bir iştahım artsın. O şekilde şu an. Evet, öldürdük. 1 milyon XP aldım. Çat dedim. Allah kahretmesin ya. Tamam attı, iştahlandırdın. Epic Falchion. Kötü drop. Neyse, yapacak bir şey yok diyelim. Devam edelim. Gece pazarımızı kurduk abi. Şu kalkanı satsam yeter 15M'den. Diğerleri hep çer çöp zaten. Falchion'u da 500K'ya koydum. Hadi bakalım, DC yemezsek sabah görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Saat sabah 9'da geldik. 2-3 kere denedik. Sabah saatlerinde dungeon'a girmeyi başardık. Şimdi dungeon'da yardırıyoruz. Boss'ta görüşmek üzere. Evet, geldik boss'a. Azıcık canı kaldı. Hadi yavrum. Drop atmaz diye düşünüyorum. Çünkü en son dungeon'dan epic silah almıştık ama o para etmiyordu. Şöyle bakalım. Hop şak. Dediğim gibi 31K bile vermedi bu sefer. İkinciye geçelim. Evet, yine boss'ta sonuna geldik. Üçüncü tıklamamla girdim sabah saat 9.30 civarlarında. Erken tıklarsanız girebiliyorsunuz dungeon'a arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Okçu en kolay kesen. Boss'u diğerleri nasıl kesiyor yorumlarda belirtin. Mage'i çok merak ediyorlar. Mage'ler zorlanıyormuş. Çok da umurumdaydı. Mage'ler dünyanın en rahat XP'ni kasıyor arkadaşlar. Bırakalım da dungeon'da zorlansınlar. Şöyle hop dedim. Yine baş attı, yine baş attı. Yapacak bir şey yok diyelim. %29.15 olduk. Gelin birlikte X kasmaya devam edelim. Dungeon'dan sonra Hagard'a gittik. Orada bir Tyrant slotunda bir saat falan farm X kastık abi. Sonra parti dağıldı. Şimdi Death Valley'de Ravenous Harpy kesiyoruz. Bir süredir buradayız. Yüzdemiz 40'a kadar geldi. Elimden geldiği kadar bu slotlarda kasmaya çalışacağım. Tam gaz devam edeceğiz çara. Şuradan güzel bir drop alsak güzel olur. Death Valley'de bildiğiniz gibi nadir takı atabiliyor slotlar. Bir Traveler Pendants falan denk gelirse direkt TL bazında 2,5 milyar para yapıyor. Hayvan gibi fulleriz çarı. Neyse bakalım şimdi abi de partiden düştü. Ulan var ya tam şom ağzını. Sabah saatlerinde rahat bir şekilde dungeon'a girebiliyorsunuz bu arada. Sabahleyin girin dungeonlarınızı. 3-4 kere denedim mi direkt giriyor. Akşamleyin kanser çok zor.
Fazla uzatmayalım, tam gaz devam. Şimdi çıktık, %41 XP'miz var. Şöyle Marsven'den bütün mal varlığımdan bir tane Golden Snake alacağım. Kabul ederse tabi. Buradan deneyelim. Bir tane Donlu Chitin. Bir tane Unique Upgrade Scroll. 10 M'de nakit para. Artı bir Golden Snake. Hanemiz hayırlı olsun. Pazarda 17'den falandı. Umarım iyice taklaya gelmeyiz. İyi fiyat bence. Golden Snake güzel eşya. Bunu deneyeceğim arkadaşlar. Şansıma basarsak deneyeceğiz. O şekilde bir kumarımız olacak. Devam. Arkadaşlar kalkanımızı Oyuneks üzerinden sattık. 140 TL'ye. 90 TL premiumumuzu almıştık zaten. Onun parası tertemiz premium ve mana masraflarımızı karşıladı bizim. Şimdi kalan paramızla gördüğünüz gibi Golden Snake almıştım ben. Şimdi bunu bir manyaklık yapasım geldi yani. Yapmamamız gereken şeyler. Asla tavsiye etmiyorum abi sizlere de bunu. Böyle bir artı 4'e deneyeceğim. Eğer geçerse zaten dibine kadar kaldı param. Şöyle bir artı 3 yapayım. Artı 4 olursa da ne olur bilmiyorum ya. İnşallah geçer. Saçmaladık biraz. Artı 4 zor geçmiyor ama Epic itemlerde yanıyor. Daha öncesinde bir tane Sunshard almıştım. Artı 4'e yanmıştı. Şu an artı 3 Golden Snake. Kemiksiz 17-18 M yapıyor. Deneyelim ya artı 4'e. Olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok diyorum. Ya hak dedim. Evet, artı 4 yaptık şimdi bunu arkadaşlar. Vallahi geçti. Vallahi billahi geçti. 25M kemiksiz yapıyor. Şu an bunu şimdi arkadaşlar 2M Bado Bank'tan ekledik. Ne yaptık? 2 tane Necrofire aldım ben. Bir tane Don Bank bankamda vardı Heavy Plate. Bunları basacağım. Bunları <clears throat> artı 5 artı 6 yapabilirsem yapacağım. Ondan sonra da 7'ye ya da 6'ya atıp üstüne yanarsa Golden Snake artı 5'e ittireceğim. Bu şekilde olacak. Golden Snake artı 5 65M yapıyor. Ya çok kolay gözüküyor da değil sanırım ya, değil mi? Lan basma paraları daha pahalı itemlerden ya. Şunu şöyle alayım. Kayıttayız. Şu Necro Staff'ı basalım. Bunu da basalım. No animation diyor. İyiymiş no animation. Geçti. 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 Şimdi artı no animation bayağı iyiymiş bu arada. 5'e animasyonla basacağım. Ama kalmıyor lan. Dur, 3 tane daha scroll almam lazım. Para yetmiyor ya. İnanılmaz pahalı. 3 tane daha aldım. Hepsi artı 5 olacakmış gibi düşündüm de öyle bir şey yok herhalde arkadaşlar. Şöyle basalım. Yes animation. 5 oldu.
Basalım. 5 oldu. Basalım. 5 oldu. Evet, şimdi bunları 6'ya deneyeceğim. Ama nasıl deneyeceğim? Ulan biri geçer bunların 6'ya. Deniyoruz şu an. Yandı. Yanarsa Golden Snake atarım. Yanmazsa 7'ye deneyip öyle atarım. 6 oldu. Şimdi 5, 6, 7 şeklinde ilerleyeceğiz. Para bitti. Tövbe estağfurullah ya. Vallahi para yetmiyor. Kafayı yiyeceğim. Bir tane scroll alacağım. Bu 7'ye gidecek. Bu 6'ya gidecek. Bu geçerse bu da 7'ye gidecek. Sonra bunu deneyeceğim. Ben bir ayarlayıp geleyim ya. Evet, ayarladık. Bankada ezik kağıtlar vardı. Onları sattım. Rare Weapon Short yaptım bir tane. 4 tane var ama 2 lazım. Normalde de 3 falan yapıyor bazen. Sıkıntı olabiliyor. Böyle şuradan bir tane alacağım sadece. Purchase diyorum. Ve arkadaşlar bütün mal varlığımızı, bütün paramızı kaybedeceğiz şimdi. Şu an var artı altısını bile satarız bunun 8'e de. Girdik bir yola. Şöyle başlayalım. Denedim artı 6'ya. Geçti. Aman Allah'ım. Bir tane daha alacağım. 2 tane istiyor değil mi? Tamam. Dur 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 dur. Hadi bakalım. Oy. Oğlum Necro'yu basarsak satarız bu arada lan. Ama geçeceğini hiç zannetmiyorum. Ney? Neyi? Tamam. Lan. Allah'ım direkt yaktım yanlışlıkla. Ha, 3 tane istik yapıyor. Hadi bakayım. Koydum bunu, koydum bunu, koydum. Lan oğlum niye eşleşmiyor? Demin koyduk ya. Canım kardeşim benim. Bastım. Bu da yandı. Şimdi geldi arkadaşlar en önemli kısma. Bunu geçirirsek çok güzel olur. 72 AP'si var. Takılır bile anasını satayım. Ama bilmiyorum, %5 mythical'lara da atak var. Deniyorum. 3, 2, 1. Ya hak! Puh.